O alemde <clears throat> günah işleyen tip değil ki.
İsyan etmez.
İsyan da etmez. Dolayısıyla fakat e, çok ilginç tabii. E, onları da imtihan etti. Fakat bizim şeriatımızda değil. Alem-i gaybın şeriatı da ayrıdır. Mesela e, başka bir şeyler. Bazı bazı şeyler söyleyince ortalık bana karışıyor da diyemiyorum hepsini. Şimdi Peygamber Aleyhisselam, yani o alemdekiler de imtihan olmuştur. yirmi dördüncü sözde anlatıyor. Ama bir ucunu söyleyeyim. Miraca giderken Peygamber Aleyhisselam her sema ehliyle görüşmedi mi? Her peygamberle görüşmedi mi? Peki Musa Aleyhisselam orada da orada da imtihan oldu. Peygamberimize sen dedin ki diyor, ulema ümmeti kembiyay beni İsrail. Öyle dedin mi ya Muhammed dedi. Dedim dedi. E nasıl olur dedi. Yani benim ulemam Beni İsrail peygamberleri gibidir diyor. Bak orada da şeria, orada da acayip bir şey ya. Terakki durmuyor ya. Çok hoşuma gidiyor. Her taraf, her taraf hareketli, her taraf acayip. Böyle donuk yok yani. Otur oraya. Öyle bir şey yok. İstemiyorum da zaten. Ben istemediğimden değil. Zaten fıtratımı. Fıtrat istemiyor. Yani beni keyiflendiriyor böyle şeyler.
Böyle bir ders daha önce yapıldı mı? Aynı belki mevzular işletildi ama aynı kelimeler, aynı cümle şeyler işlenilmedi.
Yok.
Ama başka camilerde yapılan şeyler, hoca onu şey yapmış senelik Mevlüt Kandili'nde şunu okuyacaksın böyle. Hepsi tekerrür ediyor. Bir ilave mana, tefekkür olmuyor.
Yok.
Burada burada daha bir
Böyle bir şey. Ya kardeşim Mevlüt Kandili e, e, işte böyle oldu işte. Bak ne, nereye gidiyoruz şimdi? Dedi ki nasıl diyor senin uleman Be, Beni İsrail peygamberlerinin başı ya o. Be, bizim gibi olacak dedi. İstersen çağırayım dene dedi. Ondan sonra iyi dedi. Ya Ahmet gel dedi. Ona keşke beni çağırsa. Ulema değilim de ondan. Kimi çağırdı?
Geylani miydi?
Ahmet
İmamı
Ahmet Hanbeli mi?
Ahmet bin Ahmet Hanbeli.
İmamı Gazali.
Ahmet.
Ahmet mi abi?
Ahmet Muhammed'dir. Çağırdı.
Mektuplarda geçiyor. O bir yerde mektuplarda geçiyor.
Ondan sonra uzun tabii o. Orada Musa Aleyhisselam bir soru soruyor. O çok uzun cevap veriyor. Uzaktan şöyle. E ben sana bu İmam Gazali.
Gazali.
E ben sana diyor e, soruyu sordum dedi. Böyle kısa olabilirdi. Niye böyle verdin? E seninle Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı bir arada böyle görmeyi çok hoşuma gitti. Bu hoşuma gitme zamanın uzatmak için dedi sorunun cevabı uzun verdim. <laughs> Hepinize.
Dedi ki ya Muhammed, doğru söylüyorsun. Senin uleman.
Ama İmam Gazali daha e, yoktu aslında. Ruhlar alemi değil miydi yani? Orada Miraç'ta ne arıyor?
Geylani dedi ki anne sen dedi evlenmeden önce kızken falan dağda odun topluyordun, hatırlıyor musun? Oğlum dedi, onu ben daha evlenmemiştim, seni doğurmamıştım dolayısıyla babana da dememiştim. Nereden biliyorsun? Peki odun toplarken sana <clears throat> iki tane haydut musallat olmadı mı? Gene cevap aynı. Oğlum evlenmemiştim, sen yoktun, babana da demedim. Nereden biliyorsun? Sen onların musallatını def etmek için Ya Rabbi bu yerlerin kutbul azamı hürmetine beni bunlardan kurtar, onun yardımını yetiştir bana Ya Rabbi demedin mi diyor.
Daha oğlu dünya gelmeden ha.
<laughs> Vallahi ben ne diyorum? <laughs> Sonra diyor ki sen, ben kızdım, seni doğurmamıştım, Lazca diyeyim, babana varmamıştım. Sen nereden biliyorsun?
Sen yoktun.
He.
Sen yoktun. Bunlar nereden?
Onu demeye gerek yok tabii. Ondan sonra o bir atlı uzun boylu bir adam gelmedi mi? Annesi kaldı böyle. Onları tepelemedi mi? Seni atın arkasına binip yükünü de alıp şeyin, köyün tepesine girip bırakmadı mı? Ağladı. Yavrum sen bunları nereden biliyorsun? O bendim.
Ya
Her şey olmuş bitmiş.
Öyle. Hocam on dört e, şeyi müceddidi gene saydıramadık.
O üçüncü bölümde daha dur.
Anladın mı?
Yani Allah-u Teala zaman içinde zaman yaratıyor.
Emme dedi, evet, zaman içinde zamandır arkadaşlar.
Evet.
Sabah namazının vakti ne kadardır ki? İmam-ı Azam her sabah namazında, sabah namazının farzında iki rekatta Kur'an'ı bitiriyormuş. Bastı zaman tayı mekan var kardeşim. Zaman burası bir tek bir alem. Geçmişime de geçebilirim, geleceğine de geçebiliyorsun. Bir Müslümanın ömrü ezelden ebede kadardır. Şualarda anlatıyor. Yani biz altmış sene yaşamıyoruz. Bedenen altmış sene. Bu bedenin ömrü. Ya şeyimiz değil ki yani şey bedenin yaşı. Bizim ömrü fıtrimiz bu değil yani.
Ruhun ki ebediliktir.
Tabii ezel ve ebedden alıyor. Peki ne yapmış? Cenab-ı Hak hani mektubatta geçiyor ya, gelecekteki sahabelere rencide etmemek için mazideki sahabeyi mağlup ettirmiş. on dokuzuncu mektupta yani bir sahabe nasıl mağlup oldu falan Halid bin Velid'e okçular. Ta ki onlar gururlar kırılmasın diye. Arkadaşım bunlar zamanüstü yaşıyorlar buradayken dün bugün yok. Zaman aşmışlar. Zaman yok.
Allah da gelecekteki hizmetinden, annesi de böyle terbiye edeceğinden gele, e, gelecekteki hizmetine mükafaten geçmişte mükafatlandırıyor. Bize de yapmıyor mu? Yapacağımız hizmetten dolayı hizmeti nasip ediyor. Ben, biz bu hizmeti nasıl oldu? Bir tanesi koluma girdi. Ya dedi şey ne yapıyorsun dedi. Vallahi okuldan çıktım gidiyorum. Seni bir yere götüreyim mi dedi. Nereye götüreceğim ya? Vallahi ne sorarsan sor cevap verilen bir yer. Yapma ya biz de hastayız böyle şey. Sen biliyorum sen çok dedi hocalarla dalaşıyorsun dedi. Çok düşünen şeysin, çok okuyorsun, karmak şunu bunu. Ben seni bir yere götüreyim. Götür. Basit bir kola giriş nereye taşıdı? Ne yaptı? Edeceğin hizmetten dolayı mazide mükafatlandırmış. Allah öyle bir Allah'tır. Zaman zemin yok.
O okul müdürü değil mi?
Ne yapmış? Aa işte hadise. Peki başka Kur'an'da söyleyeyim. Haşr meydanı kuruldu mu? Yok. Kıyamet koptu mu? Yok. Peki öyle anlatıyor ki bitmiş gibi.
Cennet.
Cehenneme sürükle sürükle götüreceğim diyor. Cehennemde gördüm dedi kadınları. Nerede? Allah Resulü Miraç'ta kadınlar gördüm demiyor mu cehennemde? En çok onlar oldu. E daha cehennem haşr meydanı kurulmadı ki cehennem. Kardeşim Allah'ın izninde bitmiş olmuş. Bitmiş yani böyle bir şey. şey yok. Onun için biz kızıyoruz. Allah'ım bunları nasıl müsaade ediyorsun bu zalimler? Allah nazarında olay bitmiş, kainat çökmüş. Allah hadiseleri zamanla bilmez. Herkesin hesabını vermiş. Cennette, cehennemde hepsi mevcut. Ve bunlar yalnız o bir formatı tamamlanıyor. Uzantıları, bilgisayarın bir uzantıları.
Biz filmin ortasındayız.
Anladın mı? E girmiş yani. Ee, yani bunları zaten yaşıyoruz. Zaman içinde zamanı. Zam, hızlandıkça zamanı aşıyoruz. Yani bakın ha İmam-ı Gazali meselesi Miraç'ta hadis mi değil mi? Hadis. İmam-ı Gazali var mıydı? Yoktu. Ne iş var orada?
Ruhu var orada. Yani iki
Bakın kitaplarda yazıyor bunlar yani. Aynı soru sordum yani. <laughs> İmam-ı Gazali'nin ne işi var orada? Ya Ahmet Muhammed gel bakalım dedi. Peki ruhlar aleminde <coughs> mazi mustakbel yok ki. Ruhlar aleminde Adem Aleyhisselam'ın ruhuyla benim ruhum eşittir. Senin de öyle. Mekke'de iki tane çoban kıyamette en son o ikisi kalacak diyor Allah Resulü. İki çoban.
Yemen mi demek ki mi?
Mekke'de o iki çoban kalacak. Öyle hatırımda kalmış. Onun ruhu da Adem Aleyhisselam'ın ruhu. Yani orada mazi mustakbel zaman yok. Ama ne yapmış? Peyderpey sıraya çıkmış, koymuş. Be- beni babama bağlamış. <laughs> Benden babam olurdu. Bir şey değil ki. Bedensel sıralama. Ruhlar değil ki. Ruhlar
Amin. <clears throat> Kusura
Yani o Miraç hadisesini biraz böyle rivayetleri, hadisleri şey yaparsanız, sorgularsanız zamansızlık anlatılıyor. Mesela elem tere keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Sen görmedin mi? Görmedi tabii. Ebrehe'nin filinin Mekke'ye gelişini, Kabe yıkmasını Allah Resulü görmedi ki. Ama görmedin mi? Duymadın mı demiyor. Sen haber gelmedi mi sana? Kitaplar demedi mi demiyor. Görmedin mi? Tere, tere yani rüyetten bahsediyor. Görmekten var. Görmedi. Allah'ın nazarında bitmiş kardeşim. Ne yapmış? Benim şu anda yaratılacak on sene inşallah varsa sizin de benim de vücutlarımız, ruhumuz, e, sözlerde yüz dokuz, yüz dokuzuncu sayfada söylüyor. Geçmiş, hal ve gelecek. Ervahlarımız, cesetlerimiz, misallerimiz yok mu? Var diyor. Şu anda benim diyor, şu cesedim gelecekte elvah-ı kaderiyeden geliyor diyor. Orada mevcut, alem-i misalde geçmiş geliyor. Hepsi mi? Hepimiz var. Benim geleceğim var orada. Yok mu? Daha ben yaşamadım ama yaşayacaklarım var. Geylani daha yaşamadığını bu tarafa getirmiş, o kadar. yüz dokuzuncu sayfada sözler yüz dokuz ve yüz on. Diyor ki şu andaki diyor geçmiş ve gelecek elvah kaderiyeden alınıyor. Yani bizim geçmişimiz de geleceğimiz de hazır zaman gibi canlı ve ruhludur. Biz böyle şu anda beni sabit zannediyorsunuz. Siz de öyle zannediyorsunuz. Her şey dırrrr oluyor. Yani var olup yok oluyor, var olup yok oluyor. Yok, var, var, yok, yok, var, var, yok. O kadar hızlı oluyor, o kadar hızlı oluyor ki biz var zannediyoruz. Buna Kur'an-ı Kerim'de halkın cedid deniliyor. otuzuncu sözün haşiyesinde e, te, şey diyor, teceddüt diyor, tecdit diyor, ihtizaz diyor.
Evet. Lamba. Lamba gibi yanıp sönüyor.
Lamba saniyede kaç defa yanıp söner? altmış defa. Saniyenin altmış defa yanıp sönen lamba yanıp söner. Kanunu budur. Ama gözün görme kabiliyetinden daha hızlı yanıp söndüğü için devamlı yanıyor zannediyoruz. Aynen bu kainat da var olup yok oluyor. Ha o zaman <clears throat> alemi misala sorun alacağım. Alemi misala böyle bizim fotoğraf çak çak böyle bir şey yok. Böyle gitmiyor. Ben dırıt diye gidiyorum. Geliyorum aynı zamanda. Dırıt dırıt dırıt. An ve an var olup yok oluyor. Onun için her bir ana elhamdülillah demek lazım diyor. Tamam mı? Dolayısıyla ben geliyorum. Geldiğim yer canlı ve ruhludur. Yüz, yüz Bülent bakıyor. Sayfayı bana tam söyle. Acaba e, itimat ediyoruz ama böyle şeylere biraz daha hemen teslim olmak istemem diyor. E, görmek isterim der. Sayfa yüz dokuz, yüz on, yüz on bir.
Tamam bak. O alem manen hayatlar bir vücudu manevileri. O alemin gelecekteki senin var ya vücutların. Alem ervahta yok mu? Gelecekteki vücudu. Alem misalda yok mu? Onlar şu şekildeymiş. Manen hayatlar bir vücudu manevileri ruhlu birer subutu ilimleri vardır ki lefi kaza ve kader vasıtasıyla o manevi hayatın eseri mukadderat namıyla görünür, tezahür eder. Kardeşim Risale okuyacaksın. Neler var neler. Sana lazım olan kadar diyor.